Arkadaşlar hoş geldiniz yeni bir filme. Neredeyiz? Edremit'teyiz. Bugün sizlerle yöresel pazar var. Yöresel lezzetlerin bir pazarı varmış Novada'da. Hadi oraya gidelim. Ondan sonra da bir şeyler içeriz. Bunu nasıl yapacağız? Arabayla gitmiyoruz. Minibüse binip gideceğiz. Şimdi minibüse doğru. Edremit on sekiz, Novada on beş. Novada on altı. Duyduğunuz gibi Novada on altı liraymış Altınkum'da. Burası Altınkum sofrası. Yeni açıldı. Birazdan burada yemek yiyeceğiz muhtemelen. Motorlar sitesi. Efe Kafe. Ondan sonra İkizçay'a geldik. İkizçay'dan sola dönüyoruz. Buralar e, kışın acayip Lodos'ta acayip fırtınaydı. İnsanların bütün e, tekneleri falan e, bildiğin kopup denize doğru açıldı. Karalara vurdu. Buraya da yan taraflara koymak zorunda kaldılar işte bu tekneleri. Burası Akçay Meydan. Almanca abimiz de bir yolumuzu açarsa geçeriz. Geçtik. Bugün Cuma günü, Cuma günü. Cuma günleri işte, Cuma günü değil aslında her gün burada bir insan, insanlar buraya şey koyuyor, pazar kuruyor. Bu kenarlara ama böyle köylüler. Ondan sonra burada bir tane kart parkurumuz var Akçay'da. Sol taraf Altınoluk'a gidiyor. Sağ taraf ise Edremit'e doğru gidiyor. Biz sağa dönüp ondan sonra yeni yapılan otogar, Akçay otogarının kenarından Kipa'yı da geçtikten sonra sol tarafta Kipa var. Burası da bir A V M. Media Markt falan var. Abi şu üst geçide yakın bir yerde durur musun? Burası Novada. Edremit Novada. Alışveriş merkezi. Alışveriş merkezlerinden bir tanesi. Gürültülü vızır vızır üst geçitten geçiyoruz. Sesim geliyor mu gelmiyor mu onu da bilmiyorum ama Edremit Ovada'daki bir yöresel pazarı çekmeye geldi. Daha sonra da Altınkum'da bir şeyler içmeye gideriz. İnşallah sesim duyul- duyuluyordur bu arada da. Hadi bakalım yöresel pazarda neler varmış. Şuradan girelim. Evet, yöresel pazara geldik. Ondan sonra sol taraftaki ilk gördüğümüz tezgah Trabzon yöreseliymiş. Şu peynirleri gerçek peynir sandım. Bir de baktım ki e, bildiğin köpük gerçek gibi duruyor. Afyon sucuğu. Ben Afyon'un tek olarak ne bileyim ben bu dövme sucuklarının çok meşhur olduğunu biliyorum. E, geri kalan bildiğin sucuk ama bizim buradaki Balıkesir'in sucuklarından daha mı iyi? Vallahi ondan pek emin değilim. Ankara Beypazarı yöresi.
Evet, Karadeniz'den buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hiç bilmiyorum. Trabzon yöresi gene. Karadeniz'i biliyorum daha doğrusu. Herhalde Rize'ye ait e, lezzetler. Halbuki Rize'ye de gittim ya.
Şöyle buyurun, bir tadına bakın abla, gel. Şekersiz kara.
Geldik Hatay'a. Lokum. Ben bunu Afyon'un biliyordum. Demek yanlış biliyormuşum.
Kömbemizin tadına bakın. Buyurun. Hatay kömbesi.
Kolay gelsin. Baharatlar. Hoş bulduk abi. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Hatay kömbesi derken?
Evet.
E, ne? Ne bu? Ya kömbe de ne?
Kömbeymiş.
Kurabiye tarzı
Ha,
Kurabiye.
sütten yapılır.
ha tamam.
Gevrek gibi bir şey.
Baharatlardan.
Kömbe deyince bizim oradan farklı bir şey geldi aklıma da.
Ya her yörenin kömbesi farklı oluyormuş.
Evet.
Malatya'nın farklı, Hatay'ın farklı.
Aynen.
Kaç para aldın sen abla?
iki yüz elli
yüz elli biber.
Hangi kanaldayız abi?
Keyfimin patronu.
Oo.
Yo, fazla değil ama.
<laughs> Ne güzel.
Dur bakalım. Büyüyelim bakalım biraz.
Abi maşallahınız vardır sizin en az.
Yok be.
Var mı?
Ne?
yüz bin.
Çık ya, o kadar da demedim.
iki yüz bin.
Ya ayıp ediyor. iki yüz.
Yeter.
E ya çok bile.
<laughs>
<laughs> Kolay gelsin.
Benim o kadar takipçim yok.
Ne?
<laughs> Benim o kadar takipçim yok.
Dur bakalım. Ya yeni.
Hayırlısıyla inşallah.
İnşallah ya.
Kolay gelsin abi. Mumbar mı bu? Şırdan mumbar. Ne kadar abi? iki yüz lira. Yöresel lezzetleri çektikten sonra hadi şimdi de e, şeye gidelim. Ne o? Altınkum'a gidelim. Orada bir şeyler içeriz. E, bir de otobüste gördüğüm bir Urfa salonu var. Şey yazıyordu. Altınkum lezzeti mi yazıyor? Altınkum sofrası mı yazıyor? Bir de orada yemek yeriz. Ama ilk önce Altınkum'a. Haydi bakalım. Burada fazla zaman harcamayalım. Ya da istek varsa burayı bir özel olarak çekmeye geliriz Novada'yı. Ama şu anda istikamet Altınkum. Otobüsten geri gidiyoruz. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Gördüğünüz gibi Altınkum'a da indik. Şimdi Altınkum'un önünden bir şeyler içelim. Ondan sonra da bir de yemek yiyelim bir yerde. Herhalde yeni açılan e, bu Altınkum sofrası demiş. Oraya gideceğiz. Orayı bir deneyelim. İstediğiniz bir yer varsa e, yorumlara yazın, çekelim. Şöyle daha önceki çektiğim filmlerden hatırlarsınız. Köprüye geldik şöyle. Kışınki çektiğim filmde şey demiştim. Köprüye sezon başlamadan bakım yapılır demiştim ama halen bir bakım yapılmamıştı. Burası böylece Altınkum. Şöyle soldan sağa gidersek kafede seyir. Ondan sonra tantunici var, Malik Usta. Ondan sonraki birkaç tane işletmeciyi bilmiyorum. Ama şöyle bakarsak bizim gideceğimiz yer, bakayım şu parmağı şura. Herhalde Kibele.
Güzel bira bardağı.
Teşekkür. Eyvallah. Ve benim de en sevdiğim yerlerden bir tane bura. İşte böyle dekont getiriyorlar. Ondan sonra yediğin içtiğin şeylere bir cızık. Bundan sonra alıp gidiyorsun. Fiyatını ödüyorsun. Hadi sağlığınıza. Altın kum sofrası olmuş. Yeni açılmış herhalde. Orada eskiden şey vardı. Ne onun adı? Bülent Börekçilik, Börekçi. Bülent Börekçilik vardı. Ha. Bakalım ne yapmışlar, ne etmişler, ne pişiriyorlar. Altın kum sofrası diyor ama yanında da Urfa bilmem neyi diyor. Bir bakalım nasıl bir şey. Güzeldir herhalde ya. İlk defa gireceğiz oraya ve inşallah pideci değildir. Hani bir tane de pideciden farklı bir şey olsun. Ya da kebapçıdan. Dişimi kıracağım diyeceğim de dişleri de yeni yaptırdık. Ne yapalım?
Sen?
Gerek yok. Ben zaten gelirken buranın yeni açıldığını gördüm.
Ha? Evet.
Ondan sonra dedim hem gideyim bir yemek yiyeyim bir de çekeyim dedim.
Evet. Eyvallah.
Burası şey vardı burada, Bülent Börekçilik değil mi? Doğru diyorum. Ha. Evet. Ne içeceğiz şimdi? Bir kelle, ne dedim abi, bir ne içiyordum hele?
İşkembe.
Ha, bir tane işkembe içelim, bir tane de kebap yiyelim. Ondan sonra şöyle oturalım.
Bir işkembe çorbası yap.
Fark etmez abicim ya. Biraz önce arkadaşım bir tanesi de elime şey bakla tutuşturdu. Onu da eve götüreceğiz. Dur bakalım. Fiyatlarını bilmiyorum. Fiyatlarını daha sormadım ama bir işkembe içelim. Severiz. Bir tane de Adana yiyelim. Dürümcü Seko'ya karşı hangi Adana'sı daha güzel ama Adanalar güzel duruyordu yalnız. Adam saplamış. Bir bakalım bakalım. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Sarımsak isterseniz vereyim size.
Abi sarımsaksız olmaz ya.
Olmaz zaten de bence de bol sarımsak sirke olacak.
Evet.
Bir tane daha atayım.
Koy koy.
Heh.
Sağlıktır abi. Sirkeni de koy. Mis gibi.
Ha bir de kaşık. Ha varmış, tamam. İşkembe çorbası. İşkembeler vallahi bembeyaz. Hepsi çok güzel. İşletme güzel, yeni açmış. İnşallah böyle devam eder. Bir tadalım. Şimdi şu ileride şey var. Kuzey Ege kafası var. Meyhane. Benim her zaman şikayet ettiğim şey şu. Ben oraya da gidiyorum. Arada bir. Hani oradan çıktıktan sonra bir çorbacı yok diyordum. Ya bir şey vardı. Çınar Kokoreçi vardı ama buranın da açılması güzel olmuş. Bayağı bir sıcak. Onu bunu boş verdim. Ezmeye bayıldım ya. Şimdi bir tane Adana söyledik. Adana'nın yanında bulgur pilavı gelmiş. Bir salatası var. Ve olmazsa olması yağlı ekmeği. Normalde ekmek yemiyorum ama bu olunca işin rengi değişiyor. Bir de şöyle sadece bir Çayımızı içtik. Hadi kalkalım bakalım. Bir de fiyatlarına bakalım. Kebaplarımızı yedik, çorbamızı içtik. Şimdi de fiyatlarına bir bakalım. Şöyle şimdi ne yaptık? Önden bir işkembe çorbası içtik. Tam porsiyon. Ki gördünüz bitiremedim bile. Bayağı bir doluydu, dolu doluydu. Ellerine sağlık. Bir de e, Adana kebap. Toplamda üç yüz seksen T L tuttu. Pahalı mı ucuz mu bilmiyorum. Onu siz söyleyin. Ha, ben yalnızca lezzetli miydi değil miydi ona bakarım. Ben ustalara da söyledim. Çorba abi ilk başlarda tuz koymayınca lezzetsiz oluyor. Ben çorbanın biraz tuzlu olmasından taraftarıyım. Tamam insanlar tansiyonu var, bilmem neyi var, şunu var, bunu var. Bir restoran sahibi bence lezzetli çorba satmak zorunda. O da ne? Lezzet nereden gelir? Tuzlar. Kebap güzeldi abicim. Güzel saplanmış. Adam yapıyor yani. Sonra içeri girdiğinizde abi suyu içinde kalsın dersiniz. Tam Adana usulü kebap yersen, yemek isterseniz. Bunun abiler yüzde otuzunu kuzu kıymasından kullanıyorlarmış. Geri kalanları dana kıyma. Ee, zırh değil, kıymayla çekiliyor. Güzeldi yani. Güler yüzlü abi. Tavsiye ediyorum yani. Ya sevindim yani. Bir de böyle güzel bir mekan açılmasını sevindim. Karşısında herhalde çaprazında bir bar kebap var. Oraya daha denemedim. Mutlaka oraya da gidip bir deneriz. Oranın da yorumunu yap. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz diyeceğim.